Evet, perde izolasyonuna devam ediyoruz. Evet Ünal Bey, Karadeniz izolasyon. Bu işteki ana tema ne?
Evet.
Niye biz bu kadar uğraşıyoruz? Yani burada işte şeylerde yani bu perdeye insanlar pataküte pataküte başlayıp devam ediyor. Sen niye böyle yapmıyorsun?
Kolektör için abi.
Nasıl yapmak lazım? Yani burada şimdi burada perde, burası otopark olduğu için temizlenmemiş.
Nerede sağlığı için.
Genelde yüzeye direkt sürmeye başlıyorlar ama ilk önce sen bir yüzey temizliği yapıyorsun.
Olmaz.
Hangi noktaları temizliyorsun?
Tabii.
Burada hani
Ekleri, pano eklerini, şu segregasyonları. Tabii onları kırıp tamiracıda doluyor.
segregasyonları aynen. Evet. Burada kritik bir de perdede iki aşamada döktüyse dikey bir şeyde soğuk derz oluyor.
Çatlaklar, ekler. Evet.
Bir de yatayda ampartman dediğimiz şu temelden dışarı çıkan kısım ampartman oluyor. Ampartmanla perdenin birleşim noktası. En zayıf nokta bu.
Evet abi.
O yüzden buraya ekstra bir müdahale yapıyorsun.
Evet.
Bundaki sebep ne?
Tam çatlamaması için biraz.
Evet, çatlamaması için bu tarzda bir keçe kullanıyoruz buraya.
Donatı.
Değil mi? Bu evet, donatı gibi aynen.
Araya donatı koyuyoruz aynen. İzolasyon. Eklere.
Hem de hava alabilen. Orada tamir harcıyla,
Tam bir katman oluşuyor işte.
kalın tamir harcıyla. Bu ne marka?
BASF.
BASF'in Alman.
Evet.
Tamir harcıyla şu köşede bir pah oluşturuyorsun. Buradaki riskli ortadan kaldırıyorsun. Demir çubukları kesip uçlarına bir şey yapıyorsun.
Evet, yuvarlıyoruz orayı. Tabii.
İlk önce bir ince tamir harcıyla tamir. Daha sonra Weber, ilk önce kaç kat uyguluyorsun Weber'i?
3 kat.
3 kat. Bir kat astar gibi.
Bir kat astar. 2 kat izolasyon.
2 kat izolasyon.
Duruma göre delik kalıyorsa bir kat daha.
Peki bu bir daha tam izolasyonu yapıyorsun. Ben görüyorum millet patküt patküt toprağa dolduruyor. Bu kadar köpüğü bize harcatmana gerek var mıydı yani?
<laughs> Var tabii abi.
Çünkü yaptığın izolasyonu da koruman lazım.
Tabii.
Doldururken taş geliyor, şu geliyor, yırtılıyor. Ondan sonra da drenaj levhası. Drenaj levhasını ben şu yüzden seviyorum. Hem köpüğü koruyor hem de ekstra bir suyun direkt şeyle temasını engelliyor. Bu tarzda bir drenaj levhası. En üstte de